Çünkü Afrika ve ekonomi e, konuşmamız gerekiyor. Artık e, süremiz de azaldı. E, Kaan, duyuyor musun?
Evet.
Buyur. Buyur Kaan.
Eyvallah. Ee, evet, iki bin yirmi iki yılı e, tüm Ortadoğu ve hatta dünyanın farklı coğrafyalarında da olduğu gibi Afrika'da da e, terör, iç siyasi krizler gibi e, etmenlerin çok fazlaca yaşandığı e, bir yıl oldu. Tabii iki bin yirmi üçte de bunun yansımalarını bekliyoruz. E, bu bağlamda ben konuşmamı üç temel başlık üzerinden e, anlatacağım. Birincisi bu iç siyasi krizler ve darbeler e, olacak. İkincisi terör ve iç çatışma olacak. Üçüncüsü de küresel güçlerin rekabeti olacak. E, iç siyasi krizler ve darbeler noktasında iki bin yirmi iki yılında e, bilhassa Sahel krizi bağlamında, bunu terör ve iç çatışma başlığı altında daha detaylı anlatacağım tabii. E, mesela Burkina Faso'da hem Ocak ayında hem de Ekim ayında iki tane darbe gerçekleşti. Ee, yine Mali'de bir darbe girişimi yaşandı, başarısız bir darbe girişimi. Gambiya'da başarısız bir darbe girişimi yaşandı. Ee, yani bunların dışında bir de tabii Tunus'ta bir siyasi kriz e, devam etti. Burada geçtiğimiz ay, hatta bu ay içinde Aralık, Aralık ayında on yedi Aralık'ta seçimler gerçekleşti. Ve bu seçimlerde çok ilginç bir şekilde yüzde onluk bir katılım oldu. İlk etapta yüzde sekiz açıklandı bu katılım oranı. Daha sonra e, bunu arttırdılar. yüzde on nokta beş gibi bir şey olduğunu söylediler. Diğer taraftan Sudan, Sudan'da önemli bir gelişme yaşandı. Tabii Sudan'da Ekim iki bin yirmi birde bir darbe yaşanmıştı. E, bir askeri devralma da diyebiliriz. Yani bu e, iki bin on sekiz Aralık'taki protestolar sonucunda kurulan, e, Ömer el-Beşir'in düşürülmesi sonrasında kurulan e, geçiş yönetimi noktasında, sivil asker ortaklık geçiş yönetimi noktasında askerler e, kendi kurdukları sisteme bir darbe gerçekleştirdi ve sivilleri sistem dışına itip e, bir geçiş yönetimi kurmuşlardı. Tabii burada ciddi muhalif e, protestoları falan yaşandı iki bin yirmi iki yılı boyunca ve e, geçtiğimiz günlerde beş Aralık'ta da bir çerçeve anlaşması imzalandı bazı sivil gruplarla. E, burada on sivil grup katılımına, onu da katılmadı ve hala onlar muhalifliğe devam ediyor. Daha doğrusu bir tanesi vazgeçti, daha sonra o koalisyondan ayrıldı e, falan ama yani ciddi anlamda bir muhalefet de var hala Sudan'da ve iki bin yirmi üçte de bunun yansımalarını göreceğiz, özellikle bu yeni geçiş yönetiminin kurulup kurulamayacağını.
E, diğer taraftan terör ve iç çatışma başlığı altında bakacak olursak, e, burada tabii Göktuğ Hoca konuşmasında da belirtti, yüzde otuz beş oranında bir artış var. Yani Afrika'da, tüm dünyadaki bu e, terör hareketlerinin artışı noktasında. E, tabii burada terör başlığı altında, terör ve iç çatışma başlığı altında e, bu yıl e, en dikkat çeken ülke Kongo Demokratik Cumhuriyeti oldu. Burada M yirmi üç milisleri on yıl önce e, ortaya çıkan milislerdi. E, Kenya'nın doğu kısmında, Ruanda ve Uganda sınırında. Bu milisler bu yıl e, bu anlaşmayı bozarak tekrar saldırıya geçtiler ve hatta bu, bu durum Kongo ve Ruanda ve Uganda, Kongo'nun Ruanda ve Uganda ile ilişkilerinde ciddi anlamda olumsuz etkiledi. Bu uluslararası siyasete de yansımalarını gördük. Bunu e, yine üçüncü ana başlığım altında biraz e, açacağım. E, bir diğeri tabii Sahel'deki kriz, az önce de bahsettim. Burkina Faso, Mali ve e, Nijer bağlamında bu üç ülkenin sınır bölgelerinde yoğunlaşan terör sorunu e, yine bu yıl e, yoğun bir şekilde devam etti buradaki e, durumlar ve iki bin yirmi üçte de yine devam edecek. Bu aynı zamanda tabii uluslararası bir kriz. Yani Birleşmiş Milletler'in Barış Koruma Misyonu var, hem de e, A B D'nin Nijer'deki Agadez üssü üzerinden, drone üssü üzerinden desteği var. Yine Fransa, mesela şu çok önemliydi. Fransa buradan çekileceğini açıkladı. Barkhane operasyonu var iki bin on üç yılında beri yürüttü. Buradaki askerlerini çekmeye başlayacağını söyledi. Yani beş bin yüz askeri vardı. Buradan üç bine düşürdü. Ee, bunun, bu önemli ve burada çekilirken tabii aynı zamanda İngiltere ve Almanya'ya da bir işaret yaptı. Almanya'da çekilmesi bekleniyor. Fakat Almanya biraz daha e, duracağını söyledi burada askerlerinin. Ee, diğer bir kriz hattı tabii burada Somali önemli. Somali bağlamında da e, yeni bir başkan seçildi tabii Somali'de, Hasan Şeyh Mahmut. E, hatta bu başkan ikinci ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirdi. E, biliyorsunuz Türkiye'nin de burada eğitim üssü var, e, askeri eğitim üssü var. Burada Şebab'a karşı ciddi bir e, e, operasyonlar arttı yani Somali'de. Ve burada tabii A B D'nin ve Türkiye'nin e, özellikle askeri bağlamdaki desteği çok önemliydi. E, nitekim bunu Somali devlet adamları da benzer şekilde ifade ediyor. Diğer bir kır, önemli kriz hattı Mozambik. Mozambik'te de yine e, Deaş bağlantılı terör, e, Cabo Delgado bölgesindeki terör sorunu devam etti. E, burada tabii yine Güney Afrika'nın burada bir barış misyonu bulunuyor.
Libya konusu zaten uluslararası bir kriz. Bunu e, yani uzun uzun belki konuşmak lazım ama Libya iki bin yirmi iki yılı boyunca iki bin yirmi bir sonunda bir seçimler e, bekleniyordu. Yapılamadı bu seçimler ve iki bin yirmi ikide de bunun yansımalarını yaşadık Libya'da. E, bildiğiniz üzere Fethi Başağa'nın e, Trablus'u üç kez e, işgal etme girişimi vardı, başarısız olan ve e, bu yaşananlar esasında Libya'nın iç siyasetini çok olumsuz etkiledi. E, özellikle e, iç unsurlar bağlamında mevcut mutabakat hükümetini, ulusal mutabakat hükümetinin mevcut konumu noktasında soru işaretleri oluşturdu. Ve bunun e, özellikle iki bin yirmi üç yılı içerisinde Libya'da önemli bir değişikliğe işaret edebileceğini söyleyebiliriz. Örneğin geçiş yönetimi değil de e, daha kalıcı bir yönetim noktasında yeni gelişmelerin yaşanacağı bir yıl olabilir iki bin yirmi üç Libya özelinde. E, örneğin bir parlamento seçimi ve yeni anayasanın yazılması ve daha sonra bir başkanlık seçimi gibi e, daha kalıcı bir çözüm artık bekleniyor. Tabii burada başta da bahsettiğim gibi Libya uluslararası bir kriz. Dolayısıyla küresel güçlerin bu noktadaki rolü çok önemli. Son olarak e, vereceğim başlık küresel güçlerin rekabeti. Burada da e, dört temel alt başlık üzerinde e, gerçekleşeceğim. Birincisi diplomasi olgusu, ikincisi enerji, üçüncüsü göç ve dördüncüsü de tabii Türkiye ile Türkiye'nin Afrika'da artan konumu bağlamında iki bin yirmi iki özelinde. Zirve diplomasi bağlamında baktığımızda iki bin yirmi iki yılı e, yine Afrika'da e, bayağı hareketli geçti. Örneğin birincisi e, Ocak ayında Avrupa Birliği Afrika arasında bir Brüksel'de bir zirve gerçekleşti. İkincisi Türkiye-Afrika Medya Zirvesi gerçekleşti İstanbul'da Mayıs ayında. Ve üçüncüsü de Aralık ayında, yani bu ayda e, A B D Afrika Liderler Zirvesi gerçekleşti Washington'da. Bu zirve diplomasi bağlamında önemli öne çıkan konular bunlar da. Enerji bağlamında e, Rusya-Ukrayna savaşı tabii e, temel bir etkendi. Enerji ve belki burada şeyi de tarımı da e, ya da gıda krizini de ekleyebiliriz. Burada tabii Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler'in ortaklığındaki girişim çok önemliydi. Çünkü e, Mısır ve Sudan ve hatta diğer Kuzey Afrika ülkeleri bağlamında Rusya ve Ukrayna bu iki ülkeden fazlasıyla buğday ithali sağlanıyordu ve bunların olmaması ciddi anlamda bir gıda enflasyonuna neden olmuştu. Bu e, özellikle yani ekonomik kırıl, ekonomik kırılganlığı yüksek olan bu ülkelerde ciddi bir sorundu ve Türkiye'nin bu girişimi ve önceliği Afrika'ya ve, ve verilmesini sağlaması Türkiye'nin Türkiye'nin diplomatik açıdan e, kıtadaki konumunu da olumlu manada etkiledi.
Bir diğer taraftan tabii enerji bağlamında bu Rusya-Ukrayna savaşının e, Avrupa etkisi bağlamında Afrika'ya bir yansıması oldu. Burada e, Cezayir öne çıkan bir ülke Afrika özelinde. Cezayir'den e, Avrupa'ya e, giden mevcut bir hat var, doğalgaz hattı var ve aynı zamanda L N G e, ihracatı söz konusu. Burada tabii e, esas konu şu, Nijerya'daki e, gaz mevzusu. Nijerya, Nijer, Nijer üzerinden e, Cezayir'deki mevcut hatta bağlanan yeni bir e, doğalgaz hattı e, planlanıyor. Burada tabii bunun bazı e, sorunlu noktası var. İşte o sahil krizi olarak bahsettim ve Çad Gölü Havzası'ndaki o kriz, Nijerya'nın kuzeyi ve Çad'ın, Çad Gölü e, bölgesinin Nijer'i ve Çad'ı da içine alan bölge. Tabii bu hat bu ülke terörün olduğu bölgeden geçeceği için e, bir güvenlik krizi de aynı zamanda. Dolayısıyla bu da e, iki bin yirmi üç yılında önemli bir etkileyici nokta olacak. Burada tabii bir diğer konu Mozambik, yine enerji bağlamında. Mozambik'ten de e, Afri- Avrupa'ya e, L N G transferi noktasında önemli girişimler var. Nitekim bu Cabo Delgado dediğimiz bölgede e, açık deniz taraflarında, yani iç deniz taraflarında, Mozambik'in e, havzası taraflarında ciddi rezervler bulundu ve Avrupalı e, ülkeler, işte İtalyan Eni, e, Fransız Total gibi e, doğalgaz, yani hidrokarbon şirketleri burada rol alıyor. Bu anlamda önemli. Ve son olarak belki bahsedeceğimiz enerji bağlamında yenilenebilir enerji yatırımları iki bin yirmi iki yılında Afrika'da ciddi anlamda arttı, özellikle Almanya'nın. E, bu iki bin yirmi üç yılında da devam edeceğini söyleyebiliriz. Bir diğer konu göç. Göçte de e, bildiğiniz üzere Avrupa'ya üç merkezi bir rota var, e, Afrika'dan Avrupa'ya. Bu hatta Ortadoğu bağlamında Yemen özelinde de e, akışı olan bir hat. E, burada tabii Libya ve Fas öne çıktı iki bin yirmi iki yılında. E, tabii Fas burada çok daha önemli. Fas e, bu Sebte ve Melilla şehirleri noktasında e, iki bin yirmi iki yılı boyunca e, ciddi krizler yaşandı. Pek çok insan öldü, Afrikalı öldü burada, hayatını kaybetti. <clears throat> Ve bu ciddi bir kriz e, doğurdu. Uluslararası medya noktasında e, çokça tartışıldı bu konu. Bunun yine devam edeceğini iki bin yirmi üçte de söyleyebiliriz. Tabii burada iki bin yirmi ikide önemli olan bir diğer nokta göç bağlamında iç göçte artış olması. Yani Afrika'nın iç göçü e, artıyor. Örneğin e, bölgeselleşme bağlamında artıyor. Örneğin ECOWAS, Batı Afrika Ekonomik Birliği içerisinde e, Burkina Faso'da terör var. E, bu bölgede öne çıkan iki ülke var, Senegal ve Fildişi Sahili. İnsanlar genellikle bu ülkelere göç ediyor ve bu, burada bir artış olduğu kaydedildi.
E, son olarak Türkiye başlığı noktasına bakacak olursak Afrika'ya, burada Cumhurbaşkanı'nın iki bin yirmi üç yılında Şubat ayında iki ülke iki ülkeye e, seyahati var. Normalde üç ülke olarak e, bu planlanmıştı. Fakat iki ülke oldu. Birincisi Kongo Demokratik Cumhuriyeti, ikincisi Senegal. Planlanıp iptal olan ise Gine Bissau'ydu. Tabii Gine Bissau'da da yine bir elçiliğimiz açıldı bu arada bu yıl. Ee, burada tabii elçilik deyince iki bin iki iki bin yirmi iki arasındaki elçilik sayılarına baktığımızda da iki bin iki yılında Türkiye'nin on iki büyükelçiliği varken bugün kırk dört elçiliği var. Ve zaman içerisinde de bu kırk dört elçiliğin e, spesifik sektörler noktasındaki, uzmanlıklar noktasındaki e, kapasiteleri de artacağını bekliyoruz. iki bin yirmi üç yılında da bu anlamda bir e, şey bekleniyor. Yine iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin e, Afrika'daki varlığı noktasında önemli diyebileceğimiz bir iş forumu gerçekleşmesi Senegal'de ve bir diğeri de yirmi beş Ekim'de Dakar Güvenlik Forumu'na Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun katılmış olması. Ee, onun haricinde buraya ekleyebileceğim pek çok Afrika Devlet Başkanı ve Dışişleri Bakanı Türkiye'ye ziyarette bulundu iki bin yirmi iki yılında. İkili işbirliği noktasında artış yaşandı. Türkiye Afrika'ya temel olarak e, bir ekonomik aktör olarak e, varlık gösterirken, yani tabii bunu da bir insani yardım diplomasi bağlamında e, desteklediği bir ekonomik aktörken günümüzde artık e, yavaş yavaş güvenlik aktörü olma yolunda da ilerlediğini görüyoruz. Bu tabii güvenlik ekipmanlarının ihracatının yanı sıra e, Türkiye'nin işte Mali'de örneğin e, iki bin yirmi üç yılında da bu tekrar oylanacak. Mali'de bizim mevcut bir askeri varlığımız vardı B M kapsamında, Barış Koruma Misyonu kapsamında. iki bin yirmi üçte de e, yeniden bir görevlendirme olması bekleniyor. E, diğer taraftan Orta Afrika'da vardı. E, diğer ülkeler için de bekleniyor. Tabii bu sadece e, askeri noktasında, güvenlik deyince tabii polis eğitimi noktasında da e, yine artış var. E, burada Sudan öne çıkan ülkelerden biri diye söyleyebiliriz. iki bin yirmi üçte de bunun devam edeceğini belirtebiliriz. Genel olarak ben bu şekilde toparlamış oldum.
Kaan, Kaan, teşekkür ederiz sana da bir gerçekten kapsamlı bir Afrika dinledik. İşte Sudan'dan, Somali'den, Libya'dan, Mısır'dan e, ülkelerin Türkiye ile ilişkilerine kadar getirdin, sağ olasın. E, son olarak e, ekonomi ve enerji birimine geçmeden önce hocam sanırım Ahmet hocam.
Evet, bir Afrika ile ilgili, özellikle Libya ile ilgili bir şey eklemek istiyorum ben de. Libya bizim tarihi olarak da derin bağlarımız olan bir yer. Afrika'dan son çıktığımız bir yer. Geçen hafta oradan geldik, daha doğrusu iki üç gün öncesinde. Ve Libya'nın şeyi, potansiyeli çok fazla. Yani coğrafyası geniş, halkı az olan bir ülke ve kendi şeyini, kendini koruyamıyor. Dolayısıyla desteğe ihtiyacı var. Hem deniz sınırları bağlamında hem de Yani diğer e, ben Mısır, Fransa, Fransa güneyde e, bir e, karışıklık yaratmaya çalışıyor falan. Ve hala o sahil bölgesinde gözü var Fransa'nın. Ve bu çerçevede baktığımızda Libya daha fazla önem vermemiz gereken bir yer. E, biz tabii orada destek olduk, askeri zaferi kazandık ama siyasi ve kültürel, sosyal alanlara, eğitim alanlarına vesaire daha fazla yatırım yapmamız lazım. İhmal etmememiz lazım. Yani hem dinleyen arkadaşlara hem şeye akademik olarak da çok e, potansiyeli var. Bir Misrata diye bir şehri var. E, oraya da gittik biz Trablus başkentten sonra. Yani tamamen Türk neredeyse. yüzde seksen Türk, Türk vatandaşlar. E, yani işte Yozgatlı, e, atıyorum Bolulu e, işte insanlarla konuşuyor gibisiniz. E, yani Türkçe konuşmak içinizden geliyor. Yani e, çok fazla Türk de kalmış oralarda. Hepsi kardeşimiz tabii ki ama kan kardeş olması tabii ayrı bir avantaj. Ve yani oraya ilgimizden onlar da kazanacak, biz de kazanacağız yani. E, çünkü yani bütün dünyanın gözü orada. E, Suriye'den farkı olarak da belki yani Suriye ve Yemen'i dünya umursamadı. Libya'yı umursuyorlar ama tabii istikrar içinde çok fazla çaba göstermiyorlar. Yine bunu Türkiye yapacaktır diye ben söyleyeyim. Herkese hayırlı akşamlar, iyi, iyi yıllar diliyorum.
Hocam teşekkür ederiz. E,